Hayır lan oradan, benim arabamın nesi varmış he? Nesi varmış? Mis gibi araba işte, mis gibi. Asıl senin araban kaka gibi zengin, senin araban.
Hadi lan oradan Allah fakiri, bu külüstüre bak ya, ne kadar iğrenç. Iy, midem bulandı resmen. Bir benim arabama bak, son model, çok lüks, çok pahalı, harika bir araba. Çok da hızlı yani, bir de kendininkine bak. Dandik külüstür, bu ne, yolda kalır bu, bunu kullanamazsın bile, yürüyerek gitsen bir yere daha hızlı gidersin.
Ya da en azından yürürsen gitmek istediğin yere gidebilirsin. Bu araba seni hiçbir yere götürmez. <laughs>
Rüzgar sen karışma lan ampul. Vallahi Allah yarattı demem, dalarım sana oğlum, dalarım.
Utanmadan bir de arabam var diyor, arabam var diyor, bu ne lan böyle, bu ne?
Ne utanacağım lan, sen aynaya bakmaya utanmıyorsun, ben niye utanayım arabamdan he? Seni tipsiz zengin, tipsiz, zengin, tipsiz. Ayrıca önemli olan araba değil, arabayı kullanan şofördür. Ben seni çok fena yenerim.
Hadi lan oradan hadi, bana tipsiz diyormuş, sen kendine bakmıyorsun hiç herhalde, pis. Ayrıca ben senden bin kat daha iyi şoförüm, arabam da daha iyi, ben her türlü seni yenerim.
Lan pis fakir, bir daha babama da çirkin tipsiz dediğini duymayayım, çok kötü yaparım seni, anladın mı? He? Benden büyük olabilirsin ama çok kötü yaparım.
Oğlum bana bak, benim babamla düzgün konuş, dalarım lan sana. Bu lafları söylediğine pişman ederim seni Rüzgar. Madem bu kadar iddialısın, hadi yarışalım o zaman, yarışalım. Kabul ediyor musun? Hadi yarışalım madem.
Arkadaşlar Fakir ve oğlu Arda'yı seviyor musunuz? Seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Bu videoyu da sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip onları sevdiğinizi gösterebilirsiniz. Hadi arkadaşlar gösterelim sevgimizi Fakir ve Arda'ya.
Hay hay seve seve, hadi gel bakalım yarışalım o zaman. Seni bir ezeyim de gör gününü.
Asıl ben seni ezeceğim. Ezeceğim seni arkadaşlar. Sizce zengin mi kazanacak ben mi? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın.
Fakir hazır mısın he? Şimdi senin salak çocuğunun önünde rezil edeceğim.
Asıl ben seni rezil edeceğim zengin, göreceksin. Sen zaten rezilsin ama daha çok rezil olacaksın. Yeneceğim seni. Bu lafları ettiğine pişman olacaksın, göreceksin. Hadi başlayalım artık, başlayalım.
Hadi madem üç, iki, bir başla fakir, başla lan. Ne oluyor lan, fakir önüme geçti he?
Ne oldu lan Eziko, işte adamı böyle geçerler, böyle geçerler, evet. Aha, ne oluyor lan? Hayır, benzinim bitti, hayır. Olamaz, hayır. Benzin almam gerekiyordu, param yok diye alamadım, hayır, kaldım burada, hayır.
Ulan gerizekalı Allah fakiri daha benzin alamıyor, benimle yarışmaya çalışıyor. Sen nasıl bir salaksın oğlum, nasıl bir salaksın? <laughs>
Hayır, bu sayılmaz, bu sayılmaz, bir daha başlayalım, benzin alayım. Ama bana biraz borç para ver zengin, ne olur borç ver, yoksa benzin benzin alamam.
He, oldu canım, başka, hadi bay, ben kaçar.
Hayır ya, ne yapacağım şimdi ben, kaybedeceğim, hayır.
Oh yeah, işte bu, kazandım, zengin kazandı.
Allah'ın fakiri benzin alacak parası yok, bana dikleniyor. Çekilin yoldan çocuklar, kral geldi kral. Ve kazanan tabii ki de...
Benim canım babam zengin tabii ki de. Ne oldu lan Arda balı, ne oldu? Senin baban gözükmüyor bile, gelemedi bile.
He, ama bu nasıl olur ya, babam önde başlamıştı, çok da güzel gidiyordu, öndeydi yani. Seni aşağılık zengin, yoksa babama bir şey mi yaptın?
Lan benim o Allah'ın fakirine bir şey yapmamaya ihtiyacım mı var ha? Gerizekalı parası yetmemiş, benzin alamamış, yolda kaldı. Böylelikle de direkt ben kazandım otomatikman, böyle kazandım işte. Ha benzini bitmese de yenerdim zaten, ben öylesine avans vermiştim önde başlasın diye, çok kolaydı çünkü benim için, ben her türlü kazanırdım.
Sizi pis ezikler, pis fakirler, yolda kalmış bir de babası benzin alamamış ezikler. Utanmadan bir de bize kafa tutuyorsunuz salaklar, sizi böyle gününüzü görürsünüz.
Oğlum dua et, babam yolda kalmış, şimdi onu kurtarmaya gideceğim, yoksa seni çok kötü yapardım. Ayrıca biz bunu saymıyoruz, benzin aldıktan sonra gelin bir daha yarışalım yiyorsa he?
Ya Rüzgar boş ver şunu, hadi gel oğlum, fakirlerle takıla takıla, eziklerle takıla takıla onlar gibi ezik fakir olacağız, hadi gel.
Doğru söylüyorsun babacım, geliyorum.
Rüzgar bak şimdi beni iyi dinle, baban duymasın. Eğer bu kadar iyiyseniz gerçekten akşam arabayı çal, benimle yarış. Kimse olmayacak, sadece ikimiz. Eğer ben kazanırsam bütün paranı alacağım ama.
E ben kazanırsam ki ben kazandığımda ne olacak? Senden beş kuruş para alamam ben, donunu mu alacağım he? Yırtık donunu mu? Ben kazandığımda elime ne geçecek he?
Eğer sen kazanırsan ben ve ailem bu şehri terk edeceğiz. Fakir ailesi bir daha bu şehirde olmayacak. Pılımızı pırtımızı toplayıp gideceğiz. Tamam mı? Kabul mü?
Ne konuşuyorsunuz siz orada he? Ne konuşuyorsunuz fıs fıs he? Rüzgar gelsene oğlum.
Bekle babacım, hemen geliyorum. Sizi bu şehirden yollamak için elimden geleni yaparım. Tamam, yeneceğim seni gece, bu şehri terk edeceksiniz. Anlaştık, gece görüşürüz.
Ulan kimse yok mu ya? Allah rızası için bir yardım edin. Yolda kaldık ya, yolda kaldık. Biri benzin getirsin, benzin getirin. Hop.
Oğlum Arda bak, benzinli kontrol ettin değil mi? Sonra baban gibi ağlama, yolda kalma eşek gibi. <laughs> Bana kabul etmem he, bak gideceksiniz şehirden, terk edeceksiniz seni yenince ona göre.
Sen beni yenemeyeceksin Rüzgar, yenemeyeceksin. Bütün paranızı alacağım. Siz fakir kalacaksınız. Bizim ailemiz zengin olacak. Göreceksin oğlum, göreceksin.
Ya he Arda he he, hayal kurmaya devam et sen.
Hadi Rüzgar çok konuşma, çok konuşma. Okulun önüne ilk varan kazanır, tamam mı?
Tamam tamam, tabii ki ben kazanacağım, sonra da eşyalarınızı toplayıp terk edeceksiniz şehri. <laughs>
Hadi üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım, seni rezil edeceğim Rüzgar, göreceksin. Gel bakalım.
Lan ne oluyor lan? Arda önde başladı, ne oluyor?
Gel buraya Rüzgar, gel koçum gel. Bak şimdi hareketi kes, hoppa. Neredesin Rüzgar, gelsene kanki. Hadi neredesin, gel buraya gel.
Olamaz ya, olamaz, resmen dalga geçiyor benimle, Of.
Sana dedik oğlum, benzini bitmese babam da yenerdi sizi. Şimdi bütün paralarınızı alacağım, göreceksiniz, işte bu. Ve kazanan Arda.
Hayır olamaz, babam öldürecek beni, bütün paramız gidecek, hayır. Ben neden bu teklifi kabul ettim ki, neden bu enayiye yenildim ki? Of.
Hadi Rüzgar, lafının adamı ol lan, getir paraları getir. İşte böyle, herkesi böyle, Rüzgar'ı da böyle yenerler aman. Yaşasın be yaşasın, fakir ailesi çok zengin oldu, zengin ailesi ise fakir oldu, oley.
Hayır of, tamam Arda kazandın, hakkında kazandın. Bütün paralarımız, evlerimiz, arabalarımız sizin olacak. Aa!
Oğlum Arda ne oluyor, bu paralar da nereden çıktı? Banka mı soydun? Ne yaptın oğlum sen, ne yaptın? Şu paralara bak, nereden geldi bunlar, nereden? Bütün ev para kaynıyor. Bunlar bizim mi oğlum, bizim mi? Aynen öyle babacım, intikamını aldım, intikamını aldım. Rüzgar'la bir anlaşma yaptık, araba yarışı yaptık. Kazanan, ben kazandığım için bütün paraları aldım. Eğer kaybetseydim şehri terk edecektik. Ama kaybedeceğim, kaybetmeyeceğimi, kazanacağımı biliyordum. Adım gibi emindim ve kazandım. Artık onların bütün paraları bizim. Ne? Nasıl yani ya? Bu paraların hepsi bizim yani. Oley! Artık zengin ailesi fakir, biz de çok zenginiz, öyle mi? Aynen öyle babacım, aynen öyle. İstediğimizi alabiliriz artık, çok zenginiz. Onlarsa fakir, bizimle dalga geçemeyecekler. Başardık, başardık, artık çok zenginiz. Aslan oğlum benim, aslan oğlum, gurur duyuyorum seninle. İntikamımı da almışsın aslan oğlum.
Ulan senin gibi çocuk olmaz olsun, olmaz olsun. Utanıyorum lan senden, utanıyorum.
Ya babacım ne yapayım, onların arabası çok kötüydü, ben yenerim sandım, ne bileyim. E ben kazansaydım şehri terk edeceklerdi, kurtulacaklardı, onlardan kurtulacaktık.
He aynen kurtulduk geri zekalı, bütün paramız gitti lan, beş kuruş paramız yok, sokakta yaşıyoruz artık. Ulan ne güzel yenmişim ben fakiri, sen ne yapıyorsun ya, neden gidiyorsun Arda ile yarışıyorsun geri zekalı. Bir de bütün paramızı ortaya koymuş salak, her şeyi kaybettik, her şey senin suçun Rüzgar, öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Babacım ne olur affet, ne olur.